Türkiye'nin yerli otomobili TOGG mobil deneyim merkezleriyle doğrudan kullanıcısına temas ediyor. Bursa'nın Sur Yapı Marka AVM'sinde kullanıcısıyla buluşan TOGG adeta onların gözdesi oldu. TOGG mobil deneyim merkezi ile Türkiye'nin dört bir yanını dolaşacak ve bir şehirde en az 15-20 gün kalacak. Yerli otomobili TOGG'u deneyimledin az önce Bursa'da. Neler söylemek istersin? Nasıl bir deneyimdi senin için?
Benim için çok güzel bir deneyimdi. Hayatımdaki en önemli deneyimlerden biriydi, bir tanesiydi. Gerçekten yerli bir aracımızın içine binmek, ona dokunmak, o hissiyatı gerçekten içinde de hissettim. Çok güzel, çok mutlu ve çok gurur verici bir şey. Yerli ve milli olması zaten. Dediğim gibi aracımızı hiçbir şekilde kimse kötülemeye çalışmasın. Gerçekten çok mükemmel bir araç. Buradan tüm kim varsa emeği geçen herkese çok teşekkür etmek isterim. Gerçekten yani böyle bir aracı daha önce binmedim. Özellikle cam, panoramik tavan. Elektrikli olması çok güzel. Fiyatı çok gerçekten uygun. Ben de bu işi yapıyorum aslında. Çok iyi geldi. Çok sevindim ve çok mutluyum. Bizim ülkemize ait olan bir araç olduğu için gerçekten çok gurur verici. Anlatamıyorum. İnanın o kadar güzel ki.
Heyecanlandın mı? O koltuğa oturduğunda böyle nasıl hissettin kendini?
Yani kendi aracım da SUV model bir araç. Gerçekten oraya oturmak, arkadaşlar da sağ olsun yardımcı oldu. İyice bilgilendirdikten sonra zaten önünüzde bir tablet var. O tabletle aracın her türlü şeyine ulaşabiliyorsunuz. Çok mutlu oldum. Çok güzel bir araç yapmışlar. Emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum.
Tavsiye ediyor musun? Herkes gelsin mi buraya deneyimlemek için?
Tabii tabii herkesin gelip burada deneyimlemesini istiyorum. Çünkü gerçekten çok güzel bir iş çıkmış burada. İsterim yani tüm halkımızın gelip burada görmesini istiyorum.
Nasıl sence TOGG'u deneyimlemek? Neler söylemek istersin? Neler hissettin?
Ülkemize göre çok güzel şeyler. Yani belli bir açıya kadar geldiğimiz güzel oldu. Ülkeye gelişiyoruz. Gelişmeye devam ediyoruz. İnşallah da hep böyle de gelişmeye devam ederiz. Çok güzel araba. Benim açımdan ben beğendim. Beğendiğim yanları da vardı. Beğenmediğim yanları da vardı. İnşallah nasip olursa dedeme almayı düşünüyoruz bir tane. Alacağız. Yani şahsen ben genç olarak bu arabayı alırım ama çok fazla kullanmam. Ama güzel araba. Yani ülkecek böyle bir yerlere denk geldik. Her zaman inşallah Allah daha güzellerini nasip etsin bize. Her zaman böyle düşünüyorum. Yani bu arabada şimdi renkleri de çok güzel. Mesela mavi rengi benim çok hoşuma kaçtı. Bu araba işi dijital şey olsun. Çok güzel bir araba. Bir gençlere göre yapılan güzel bir araba. Yaşlılar için de olsun. Aile arabası diyebiliriz. Tam beğendiğim bir tarz araba. Sedanları daha güzel tabii benim için. Benim demek istediğim bunlar.
Kısacası sen çok beğendin anladığım kadarıyla ve dedene de almayı düşünüyormuşsun. Şimdiden hayırlı olsun diyelim mi sana?
Evet, hayırlı uğurlu olsun bize. Allah daha güzellerini nasip etsin. Herkesin gönlüne göre nasip etsin. Emirhan Yavuz, Tofaş'ı satıp bundan al kardeşim. Bu daha güzel. Her zaman bundan bekliyoruz sana.